Merhaba gençler, bugünkü dersimizde doğrusal denklemler konusuna ait LGS sınavlarında çıkmış soruların tamamını çözeceğiz. Önce 2022 sorularıyla başlayalım. 3 tane sorusu vardı 2022 yılında doğrusal denklemlerin. Evet, birincisi tabii ki eğim sorusu %100 çıkacak bir konu bu. Hiç sekmez yani. Soruyu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir levha mavi renkli bir küpün bir ayrıtıyla çakışacak ve eğimi %40 olacak biçimde zemin üzerine aşağıdaki gibi yerleştirerek bir rampa elde edilmiştir. Tamam. Bu rampanın eğimi değişmeyecek biçimde mavi küp ile özdeş 3 sarı küp aşağıdaki gibi taban yüzlerinin tamamı çakışacak biçimde üst üste zemine yerleştirildiğinde levhanın bir kenarı üstteki sarı küpün bir ayrıtıyla çakışmıştır. Bu durumda mavi küp ile zemine temas eden sarı küp arasındaki uzaklık 200 santimetredir. Buna göre bu küplerden birinin bir ayrıtının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Tamam. Çok uzun okuduk. Hemen yapalım. Şimdi küpün bir ayrıtına A diyelim. Yani şurası A olsun. Dolayısıyla buralar da A olsun. Çünkü bu küpler üçü de özdeş. Şimdi eğim %40 ise bu levhanın eğimi %40 ise her yerde %40'tır zaten. Şuradan biz alalım burayı. Herhalde böyle daha kolay olacak. O zaman buranın uzunluğu ne oldu? A artı 200 oldu. Buranın uzunluğu ne oldu? Yükseklik AA 2A oldu. Yani biz eğimi nasıl buluyorduk? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Dikey uzunluk 2A, yatay uzunluk A artı 200. Bu neye eşitti? Eğim neydi burada? %40. Yani 40 bölü 100. Sadeleştirirsek 2 bölü 5. Bu eşitmiş 2 bölü 5'e. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5 çarpı 2A 10A eşittir. 2'yi dağıtalım. 2 çarpı A 2A. 2 çarpı 200 400. 2A'yı buraya attık. 8A 400 ise A kaçmış? 50. Bize neyi soruyordu? Bu küplerden birinin bir ayrıtının uzunluğu. Zaten biz ona A demiştik. A kaçmış? 50 imiş gençler. Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur. Zaten burada veriyor bilgi olarak. Başka bir şey bilmemize gerek yok. Diğer kalan kısım sizin işlem yeteneğiniz. Soruyu anlama ve sonrası da uygulama kısmı. Evet, şimdi geldik bir diğer soruya. Yine aynı yıl çıkan diğer soru. Bunu da söylemiştim. Doğrusal ilişki soruları, günlük hayatta ilişkilendirilmiş sorular bunlar. Çıkmama ihtimali yok bunların sınavda gençler.
Aşağıda üzerinde alanları verilen 6 adet tarla hacmi 4000 litre olan tamamı dolu bir depodaki su ile sulanmaktadır. Bu depoda kalan su miktarının ve sulanan alanın zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafiklerde gösterilmiştir. Tamam, ne anlayacağız biz buradan? Hemen ona bir bakalım. Bir saatte niye yazamadım? Allah Allah. Bir saatte ne kadar azalmış su? 4380, 3850 çıkardık. 150 litre. Bir saatte 150 litre su kullanılıyor. Bu grafikten bunu anladık. Şimdi şuraya baktık. Bir saatte bu da neymiş? 300 metrekare alanı suluyormuş. Bir saatte 150 litre su kullanıyorum ve 300 metrekare alanı suluyorum. Grafiklerden bunu anladık biz. Bizden bunu anlamamızı istiyor. Her bir tarlanın tamamı sulandıktan sonra diğer tarlaya geçilecek şekilde sırasıyla tarlalar sulanacaktır demiş. Buna göre depoda kalan su miktarının 2500 litrenin altına düştüğü anda hangi tarla sulanmaktadır? Şimdi 4000 litre su vardı zaten. Değil mi? Benden istiyor ki 2500'ün altına düşsün. Yani burada 1500 litreden fazla su kullanılsın istiyor benden. 1500 litre su olması için şu doğru orantıdan bakacağız hemen. Burası kaç saat olması lazım? 10 saatte ben 1500 litre su kullanırım. 3000 metrekare alan sularım. Tam bundan aşağıya düşecek ama. Şimdi şuraya bakalım. 3000 metrekare için 900 metrekareyi suladım. 1200 daha suladım. 2100. 700 daha suladım. 2800. 2800 burada başlarken buna burada bitirdiğimde 3600 metrekare alan sulamış olacağım. Ben ne istiyordum? 3000 metrekareden fazla olsun istiyordum. Buraya nereye denk geldi işte? Aha da tam buraya denk geldi. Hangi tarlayı suluyormuş? P tarlasını suluyormuş buradaki arkadaş. Anlaşılmıştır umarım. İki tane grafik var. Birinde bir saatte sulanan, yani harcanan su miktarını söylüyor bize litre cinsinden. İkincisinde de bir saatte sulanan alanı metrekare cinsinden vermiş bize. Buradan doğru orantı yaptık ve sonuca ulaşmış olduk. Diğer soru 2022 LGS'nin 3. sorusu. Problem sorusu, denklem problemi sorusu her zaman çıkacak. Yani %1 milyon bu soru var gençler. Bu tarz soru var. Denklem problemi, denklem kurma problemi, denklem çözme problemi ne derseniz adına deyin ama bir tane kesin var. Bir çiftlikte üretilen süt cam şişelere ve kağıt kutulara boşluk kalmayacak biçimde doldurulacaktır. Bu ürünlerin birer adetlerinin hacimleri ve fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. Tamam, cam şişe yarım litreymiş, fiyatı 50 kuruşmuş. Kağıt kutu 1 litreymiş, fiyatı 20 kuruşmuş. Grafikten ona baktık. Grafik değil daha doğrusu, tablodan baktık. Bu çiftlikte üretilen 150 litre sütün tamamını doldurmak için eşit sayıda cam şişe ve kağıt kutu satın alınıyor.
Durdum burada. 150 litre sütün tamamını doldurmak için eşit sayıda cam şişe ve kağıt kutu satın alınıyor. Ne kadar kutu satın alınacak acaba cam şişeye de? Birer tane aldığımda 1,5 litre yapıyor. Birer tane alsam 1,5 litre yapıyor. 1,5 litre yapıyor. Ben 150 litre istiyorum. Kaç katı olması lazım? 100 katı. Demek ki 100 tane bundan alacağım. 100 adet bundan. 100 adet bundan alacağım. Doğrulayayım hemen. 100 çarpı 0,5 50 yapar. 100 çarpı 1 100 yapar. Toplamlar 150 yapar. Doğru. Eşit sayıda aldım ve toplamlar 150 litre yaptı. Peki. Tamam. Bu cümleden istediği şeyi bulmuş olduk. Dolum yapılmadan önce cam şişelerden bir kısmı kırılıyor. Ne kadar kırıldığını bilmiyoruz. Kırılan şişelerin hacmi kadar sütün doldurabilmesi için kağıt kutulardan tekrar satın alınıyor. Kırılan şişelerin hacmi kadar sütün doldurulabilmesi için kağıt kutulardan tekrar satın alınıyor diyor bize. Diyelim ki biz işte x kadar şey kırdık diyelim ya da şöyle diyelim. Bundan ben iki tane kırarsam bir tane alıyorum değil mi? İki tane kırarsam hacmi kadar doldurmak için çünkü. İki tane kırarsam 1 litre gider, yerine bir tane almam lazım. Demek ki şöyle diyeyim o zaman ben. Buraya x diyecektim ama 2x diyeyim. Burada 2x şişe kırılırsa ben buraya x kadar şişe almak zorunda kalacağım. Kaldım yani. Kırılan şişelerin sayısını bilmiyorum. 2x kırılan şişeler. Bunlar kırılan şişelerin sayısı adet. Bu da yeni aldıklarım şişeler. Bu iş için cam şişeleri ve kağıt şişeleri, kağıt kutulara toplam 7400 kuruş ödendiğine göre kırılan cam şişe sayısı kaçtır? Soru efsane bir soru yalnız gençler. Efsane. Hakikaten müthiş. Şimdi önce ben fiyatı 50 kuruş olan cam şişelerden 100 tane almıştım. 100 çarpı 50. Buraya kaç kuruş verdim ben? 5000 kuruş verdim. Öyle mi? Sonra fiyatı 20 kuruş olan kağıt kutulardan da 100 tane aldım. 100 çarpı 20 2000 kuruş verdim. 7000 kuruş vermiş oldum. Demek ki benim şu aldığım x tane şişe yeni demiştim ya ama yeni aldığım şişelerin fiyatı kaç kuruş bunun? 20 kuruş. Kaç tane aldım? X tane. 20x demek ki 400 kuruşa eşitmiş gençler. 20x demek ki 400'e eşitmiş. Çünkü burası 7000 yapıyor. Toplam 7400 vermişim ben. Önce aldıklarımın fiyatları 7000 yapıyordu. Şu sonradan aldığım fiyatı da 400 yapmasın. Demek ki 400'ü 20'ye böldüm ben. X kaçmış? 20'ymiş.
Bana neyi soruyordu? Kırılan cam şişe sayısı. Kırılan cam şişe neydi? 2x'ti. 2 çarpı 20. Cevabım kaç olacakmış? 40 olacakmış gençler. Hakikaten baba bir soru imiş bu. Zor bir soru. Kolay diyemeyiz buna. Evet, 2021 sorularına geçtik şimdi. Yine bir denklem kurma problemi, doğrusal ilişki sorusu. Hepsi var. Bir fırında çavdar ve buğday unları karıştırılarak ekmek yapımında kullanılan bir un elde edilmektedir. Bu undaki çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte gösterilmiştir. Tamam, yani biz 3 kilo çavdara 15 kilo buğday unu ekliyoruz. Yani 1 kilo çavdara 1 kilo çavdara ne kadar ekleyecekmişiz? 5 kilo buğday unu ekleyerek karışım yapıyoruz. Bu grafikten bunu anladım ben. 3'e 15 oran varsa 1'e 5'tir. En sade halini yazdım. Bu fırında yanlışlıkla çavdar yerine buğday, buğday yerine çavdar unu kullanarak 120 kilo un hazırlanmıştır. Şimdi normalde biz 1 kilo çavdar 5 kilo buğday ekleyerek 6 kiloluk bir karışım hazırlayabiliyoruz topladığımız zaman. Ama bu 6 kiloluk karışım 120 kilo olmuş. Demek kaç katı? 20 katı. Biz bunların 20 katını alacağız ama adam çavdarla unu karıştırmış, yanlışlık yapmış, yer değiştirmiş. 100 kilo buğday olacağını artık 100 kilo çavdar koymuş vatandaş. 20 kilo çavdar koyacağına da 20 kilo buğday koymuş. 1 kilo çavdara 5 kilo buğday koyuyordu. Toplam bunlardan 6 kiloluk bir karışım yapabiliyorum topladığım zaman ama 120 kilo olsun istiyor. 20 katını alacağım. 20 katını alırken de adam yanlışlıkla ters yapmış. Yani 1 kilo çavdar alacağına işte 5 kilo buğday çarpı 20, 100 kilo buğday alacağına 100 kilo çavdar, 20 kilo çavdar alacağına 20 kilo buğday almış. Bunların yerini değiştirmiş yani. Tamam. Hazırlanan una sadece buğday unu eklenerek çavdar ve buğday unu miktarı arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğe uygun hale getirilmesi sağlanacaktır. Buna göre hazırlanan una kaç kilogram daha buğday unu eklenmelidir? Tamam. O şey neydi? Bizim normalimiz neydi? Ben 1 kilo çavdara 5 kilo buğday koyacaktım. Yani o zaman 100 kilo çavdara ne kadar koymam lazım? 5 katı 500 kilo buğday koymam gerekiyor ki işte rutini normale dönsün. Bana ne diyor? Ne kadar daha eklenmelidir diyor. 20 kilo buğday zaten vardı. 500 olması için 480 kilogram daha eklemem gerekecektir. Bu karışım normale dönsün diye.
Anlaşıldı umarım. Evet, yine denklem sorusu gençler. Dediğim gibi olmazsa olmaz zaten. Bu LGS'nin temel mantığı zaten burası. Bunlar olmazsa olmaz. Yükseklikleri eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki iki eş pakete kakaolu ve vanilyalı bisküviler tabanları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi tek sıra halinde yerleştiriliyor. Kakaolu bir bisküvinin yüksekliği vanilyalı bir bisküvinin yüksekliğinin yarısı kadardır. Yani biz bunun yüksekliğine x dersek bunun yüksekliği 2x oluyor. Paketlerden birine 3 vanilyalı, 2 kakaolu bisküvi konulduğunda paketin boş kısmı yüksekliği 10 cm. Diğer pakete 1 vanilyalı, 2 kakaolu bisküvi konulduğunda boş kısmı yüksekliği 14 cm imiş. Şimdi buradan önce bir denklemi çözmemiz lazım. Şimdi şunun için kaç tane vanilyalı var? 1, 2, 3. Bir tanesi 2x'ti. Çarpı 3, 6x. Kaç tane kakaolu var? 1, 2. 2x artı 10. Eşitmiş çünkü paketlerin yükseklikleri aynı. Buraya bir tane vanilyalı koymuş. 2x artı 2 tane kakaolu koymuş. Xx, 2x artı 14. Ne yaptı yani? 8x artı 10 eşittir 4x artı 18. Bunların ikisi de bu paketin yüksekliği. Çözelim denklemi. <clears throat> Değil mi? Çözüyoruz şimdi. 4x eşittir 18 ise 4x eşittir pardon 8 ise niye 18 ise yazdım? X eşittir kaçmış? 2'ymiş. Yanlışlık yapmadık değil mi? Bir yere doğru yaptık. 6x artı 2x 10. Evet 2x 2x artı 14. Tamam. 8x artı 10 4x artı pardon şurada yanlışlık yapmışız. 18 nereden yazmışız buraya biz? 14. Artı 10'u buraya attık. 4x 4 x eşittir kaçmış? 1. Böyle bir yanlış yapınca bir hissediyorum. Bir şey oluyor yani. Bilmiyorum sebebini. Evet. Şimdi bize ne soruyor bunu? Tam dolu bir paketteki vanilyalı bisküvi sayısı kakaolu bisküvi sayısına eşit olduğuna göre bu paketteki kaç tane bisküvi vardır? Paketin birinin yüksekliği kaç olacak o zaman? 8 kere 8 bir daha 18. Tamamı 18 olacak. Tamamı 18 olacak. Yüksekliği kakaolu bisküvinin birinin yüksekliği de artık x değil 1. Kakao vanilyalı bisküvinin de yüksekliği 2x değil artık 2 yazabilirmişiz.
Yani bunlardan birer tane koyduğumuz zaman yükseklikleri 3 oluyor. Ben 18 olsun istiyorum. Demek ki bunlardan 6'şar tane koyulmuş. 6 tane kakaolu bisküviden, 6 tane vanilyalı bisküviden. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, toplam 18 yapacak. Evet, 6 tane kakaolu, 6 tane vanilyalı bisküvi koydum. Bana bu pakette kaç bisküvi var diye soruyordu. 6, 6 daha 12 tane bisküvi vardır dedik. Evet, bir önceki yılın sorusu. Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden 8 santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısmı 2 eş parçaya, diğerinden 5 santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım 3 eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyor. Bu parçalardan birer tanesiyle bir kitabın aynı kenarı aşağıdaki gibi ölçüldüğünde parçalardan birinin uzunluğu kitabın kenar uzunluğundan 10 santimetre fazla, diğerinin uzunluğu ise 1 santimetre eksik kalıyor. Buna göre kesilmeden önce çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Gençler şimdi burada bir çakallık yapacağız. Burada bir çakallık yapmak istiyorum. Nedir o çakallık? Çubukların uzunlukları eşit mi? Evet ve bana çubuklardan birinin uzunluğunu soruyorsun. Evet. Ben 85'ten 8 çıkarsam 77, bu iki parçaya bölünmesi lazım. 77 2'ye bölünmez. Çünkü santimetre cinsinden tam sayı diyor bana. 80'den 8 çıkarsam 72 2'ye bölünür. Evet. 75'ten 8 çıkarsam 67 2'ye bölünmez. Olmaz. Şimdi 5 çıkaracağım bu sefer 3'e bölünecek. 80'den 5 çıkardım. 75 3'e böldüm 25. Evet olur. 70'ten 5 çıkardım 65 3'e bölünmez. Gitti. Cevabım 80. Başka türlü olamaz zaten. Şimdi sağlamasını yapalım. Sağlamasını yapalım. 80'den 8 çıkarırsam 72, o zaman bunların her biri 36 santimetre olacak. Öyle mi? 80'den 5 çıkardım. 75 3'e böldüm. 25. 25, 25. Buraya koydum bunu 36. O zaman burası 26 santimetreymiş. Kitap 26, 1 eksi burası 25. Aha da doğru. Evet, doğru yapmışız. Gençler denklem probleminde eğer soruyu çözemiyorsanız şıkları deneyebilirsiniz. Bak bu çok ciddi bir şeydir. Hatta çok şey bir zaman, güzel bir zaman kazanma şeyidir yani. Hem çok kolay yapıyorsun hem de şey. Öbür türlü nasıl yapacaksın? İşte x eksi 8 bölü 2 bu oluşan bir tane parçanın uzunluğu. Öbürü x eksi 5 bölü 3. Bir de şunu anlayacaksın buradan. Hani bununla bunun arasında 11 santimetre fark var. Bu bundan 11 daha uzun deyip bu denklemi çözeceksin falan filan. Yani gerek yok. Gerek yok gençler. Gerek yok.
Evet, yine bir eğim sorusu illaki olacak her zaman. Yukarıdaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan bir hareketli eğimi 1 olan yolu izleyerek ikinci duraktaki noktalardan birine ulaştıktan sonra A noktasındayım, eğimi 1 olan yola gideceğim. Dikey bölü yatay 1 olacak. 1, 1, 1, 1, 1. Geldim nereye? D noktasına. Bu noktadan eğimi 2 olan yolu izleyerek üçüncü duraktaki noktadan birine ulaşıyor. Eğimi 2 olacak. Dikey bölü yatay 2 olacak. 2, 2. Neredeyim? H'deyim. Ardışık iki durak arasında izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu hareketli 3. durakta bulunduğu noktadan eğimi 3 olan yolu izleyerek hangi noktaya ulaşır diyor. Eğim 3. 1, 2, 3. Şuradayım. 1, 2, 3. Şuradayım. Neredeyim? K noktasındayım. Çok kolay bir soru. Uzatmaya gerek yok. Evet, burada da doğrusal ilişki, doğrusal grafikleri anlatırken size bunu anlatmıştım. Gençler, bu çok soruluyor. Kitaplarda var demiştim. Bir kumbarada harcanan parayla kalan para ne zaman eşit olur? Yarısına geldiğinde. Yani bunun yarısını 10 günde harcamış. Bize tamamı ne zaman biter diyor. Yarısı 10 günde ise tamamı 20 günde biter. Tekrar söylüyorum. Bir kumbarada harcanan parayla kumbarada kalan para ne zaman eşit olur? Yarısına geldiğinde. Yani 50 lira varmış. 25'ini harcamış, 25'i kalmış. Bu 10 gün sürüyorsa tamamını harcaması 20 gün sürer. Başka işlem yapmaya gerek yok. Bir telefon şirketi müşterilerine fatura ödemelerinde iki indirim seçeneği sunmaktadır. Birinci seçenek fatura tutarında %10 indirim. İkinci seçenek fatura tutarında 4 lira indirim. Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri ikinci seçeneği tercih etmiş olsaydı 3 lira daha fazla ödeme yapacaktı. Buna göre bu müşterinin fatura tutarı kaç liradır? Fatura tutarı kaç liradır diyorsun. Hemen deniyorum. 50'yi denedim. %10 indirim yapsa 5 lira indirim yapacak 45. 4 lira indirim yapsa 50'den 46. Fark kaç? 1 lira. Ben 3 lira olsun istiyordum. Olmadı. 50 yetmedi. Fark az oldu. Demek ki 70'i deneyeceğim. 70'i denedim. %10 indirim. 7 lira indirim yaptım. 70 eksi 7 63. 4 lira indirim yaptı. 66. Fark kaç? 3. Cevabım Denizli oldu. Denklem problemlerinde şıkları denemek çok önemli bir şeydir gençler. Bunu hafife almayın sakın. Evet, doğrusal denklemlerle ilgili LGS'de çıkan bütün soruları çözmüş olduk. Eğer bu video konuşamadım. <laughs> Eğer bu video faydalı oldu diyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.